Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Bugünkü başlıklarımız yine önemli. Yine biraz dikkat gerektiren başlıklar. Hızlı bir şekilde başlayalım ve bir veriyle başlayalım. Ülkemizle alakalı bir veri. Geçen yılın aynı dönemiyle bu yılın aynı dönemini, yazın 3'te 2'lik kısmını karşılaştırdığımızda çıkan yangın sayısı ne kadar artmış biliyor musunuz? %80'e yakın yangın sayısı artmış durumda. Kapsadığı alansa iki katından fazla. Geçen yılla bu yıl arasındaki fark maalesef. Şimdi NOAA elini yükseltti. Diyor ki biraz daha sıcak bir Eylül geliyor Türkiye için diyor. Özellikle batı bölgeler için. Buna bakacağız. Sonra simülasyonlarımıza geçeceğiz. Simülasyonlarımız yine maalesef yağış göstermiyor. Biraz daha uzun vadeye de diyagramlarımıza geçeceğiz biliyorsunuz. Ve diyagramlarımıza geldiğimizde orada bir de şunu göreceğiz. Yeni bir sıcak sistemi göreceğiz. Aslında yeni sıcak sistem dediğimiz giriş yapmaya başladı ama yurdun büyük kısmına yayılması itibariyle önümüzdeki günlerde olacak. Hepsinin ayrıntısına başlıyoruz. Buyurun efendim. Hemen isterseniz orman yangınlarının verisiyle başlayalım. Geçen yıl işte yazın 3'te 2'lik kısmı, Ağustos'un sonlarına kadar olan kısımda çıkan yangın sayısı 1419. Bu yıl 2529. %80'lik bir artıştan bahsediyoruz. Kapsadığı alansa iki katından daha fazla bir alanı maalesef kaybetmişiz. Dünyanın birçok noktası için bir problem orman yangını. Küresel iklim değişikliğinin de kalemlerinden bir tanesi ama biz maalesef en önde giden ülkelerden bir tanesiyiz. Yani Kanada ciddi sorunlar yaşıyor. Avustralya'dan bu sene o kadar çok haber gelmedi ama Avustralya'da yaşıyor. Amazonlar, Kaliforniya özellikle, Yunanistan, biz en önde gelen ülkelerden biriyiz maalesef. Doğamız daha kırılgan. Artık ağaçlarımız, bitkilerimiz, topraklarımız daha kuru hale geliyor. Bu kurak dönem 2 sene üst üste oldu mu zaten o çarpan şeklinde büyüyor o kuruma. Sırtınızda bir kuraklık yükü var. Ve havanın durumundan bağımsız bir şekilde sıcak hava dalgası, kuru hava, ondan sonra rüzgarlı, bundan bağımsız bir şekilde kolay yanabilir halde. Dolayısıyla burada bir tane sonuç ortaya çıkıyor. Maalesef insan eli. Yani biliyorsunuz orman yangınlarının %90'ına yakını insan eliyle meydana geliyor. İhmal %70'ler ve üzeri, kötü niyet geliyor ve diğer sebepler. En ufak 3'lük 5'lik sebepler içerisinde meteorolojik koşullar geliyor. İnsan eli ve doğanın kırılganlığı baş başa kalmış durumda. O nedenle hep hatırlatıyoruz, ormanlık alanlara girilmemesi gerekiyor diye. Bununla alakalı yetkililerden de, bakanlıktan da açıklama geldi. Eylül'ün ortalarına kadar bu riskli dönem devam edecek diye. Modellere baktığımızda da anlık Koşullar da maalesef kuraklık gösteriyor bu dönem içerisinde yine. İstiyorsanız şöyle bir dönelim bakalım NOAA ne diyor bize? NOAA biraz elini yükseltiyor dedik ya, işte sıcaklığı bir tık daha yukarıya taşıdı. Dedi ki yurdun büyük kısmı Eylül ayında ortalamanın yarım bir derece kadar üzerinde ama Marmara, Güney Ege'yi şöyle ufaktan ufaktan 2 dereceye doğru boyamaya başladı. Yağış bakımından bize ne diyor? Ortalamanın bir tık üzerindeki yağışları göstermeye devam ediyor. Batı Karadeniz'de, Marmara'nın doğusunda, Akdeniz'in doğusunda, Doğu Anadolu'da, Doğu Karadeniz'de. Yani Eylül ayı zaten Ağustos'a göre daha fazla yağış aldığımız ve Eylül'de kendi normalinin biraz üzerine çıkartıyor. Şöyle düşünün. Zaten Ağustos ayının yağışı Eylül'e göre daha azdı. Burası Ağustos, burası Eylül. Eylül biraz daha yukarıda, Ağustos biraz daha aşağıda. Ağustos kuraktı, daha aşağıdaydı. Eylül kendi ortalamasının üzerine çıkıyor. Biraz daha yukarı. Yani aradaki fark büyüyor. Yani Ağustos'a göre daha belirgin bir yağış değişimi yaşayacağız muhtemelen Eylül ayında. Şimdi istiyorsanız hemen geçelim simülasyonlarımıza. Evet, simülasyonlarımız geldi ekranlarınıza. Basınçla başladık. Basınç simülasyonu bize işte Basra Körfezi'nden gelen sıcağın iç kesimlere kadar girişini gösteriyor. Bir de koca bir alçak basıncın Atlantik'in kuzeyinden İskandinav Yarımadası'na doğru ilerleyişini gösteriyor. Bize dünyayı çevirdik. Bakın görüyor musunuz? O Basra'nın sıcağının iç kesimlere girişi İç Anadolu'yu 36 dereceye 37 dereceye taşıyor. Yağış durumuna baktığımızda o koca alçak basınç getirdiği yağışları Avrupa'nın kuzeyine taşıyor ve sıkı yağışlar yapıyor. İngiltere'nin orta ve kuzey kesimlerinde. Orta ve Güney Avrupa'da ciddi yağışlar yok. Bizde de maalesef kayda değer yağışlarımız yok. Azar azar ufak ufak bakın Karadeniz'in iç kesimleri İç Anadolu'ya geliyor. Başkentte kısa süreli yağış gelebilir diye bahsediyorduk. Bu yağışlar kısa süreli, birazdan bakacağız diyagramlara. Sıcak hava sistemi bakın Avrupa'nın kuzeyi o sistemle beraber biraz soğuyor. Bize dünya döndüğünde göreceğiz bakın. Evet, Basra Körfezi'nin sıcağının iç kesimlere girişini görüyor musunuz? Bakın ayın 22'si baya baya İç Anadolu'ya doğru uzanıyor. 23'ünde bir tık geri çekilmeye başlayacak bu sistem. Şu anda kadrajımızın içerisinde bunu görmüyoruz. Şimdi isterseniz yağışların az olduğunu, ortalamanın çok altında kaldığını şöyle bakın bir başlatalım simülasyonumuzu. Bakın Türkiye genelinde ciddi bir yağış yok. Önümüzdeki günlerde çarşamba yok. Karadeniz'in iç kesimlerine geliyor bakın. Perşembe Doğu Karadeniz'de. Ondan sonra Cuma İç Anadolu'da şöyle bölgesel var. Ama Karadeniz'e özellikle Cumartesi Orta Karadeniz'e, Samsun çevrelerine dikkat diyoruz. Burada biraz sıkıntı yapabilecek bir yağış gelebilir. Onu takip edeceğiz. Ardından gelen günlerde görüyor musunuz? Yine maalesef Hani damla düşmüyor değil ama yakın, damla düşmüyor ya yakın bir durum var. Trakya'ya yağışlar geliyor. Ayın son günlerinde arada böyle Eskişehir çevrelerine geliyor. Yani ufak ufak geniş bir alanda uzun süreli düzenli gelen yağışlarımız, yani topraklarımızı ve bitkilerimizi hepimizi güzel bir şekilde ıslatacak maalesef yağışlarımız çok fazla yok. Önümüzdeki 2 haftaya baktık. Şimdi geçeceğiz yağış durumuna bakalım. İstanbul'la devam edelim. Şurada ufak bir yağış belirtisi veriyor Cuma günü ama yani yok denecek kadar az. Zaten bulutluluğa bile ciddi oranda yansımıyor. Hani parçalı bulutlar en fazla oluşabiliyor ki önümüzdeki 2 haftalık dönemde de tek beklenen şey bu. Neredeyse Eylül'ün ilk haftasını içerisine alıyor. Geldik başkent çevrelerine. Ufak yağışlar görünüyor. Çarşamba ve Perşembe için çok kısa süreli bölgesel geçişler görebiliriz. Parçalı bulutlar oluşuyor ama daha belirgin yağışı cumartesi günü şöyle birkaç saatliğine hani yağdı dedirtecek bir ama sağanak şeklinde indirip gidecek bir yağış görünüyor. Sonrasında bir sonraki yağış da ayın 31'inde, yani yine kurak gidiyor. İzmir için ayın 25'inde pazar günü çok kısa süreli bir yağış görünüyor. 2 haftalık dönemde başka yağış yok. Bodrum su bekliyor. Maalesef 2 haftalık dönemde damla düşmüyor. Antalya yağış bekliyor. Maalesef 2 haftalık dönemde şurada küçük küçük 2 tane ayın 26 ve 27'sinde yağışlar var. Daha ötesi yok. Adana çevrelerinde 2 haftalık dönemde yok. Şanlıurfa'da 2 haftalık dönemde yok. Diyarbakır'da 2 haftalık dönemde yok. Elazığ'da önümüzdeki 2 haftalık dönemde yağış yok. Karadeniz'e geldik. Şimdi burada ayın 23'ü Cuma günü ve 24'ü Cumartesi günü iki parti sağanak var. Ama biz Orta Karadeniz'e biraz dikkat çekeceğiz. Burada şu ayın 24'ündeki yağışın miktarı 10 kilogram kadar. Çok fazla görünmüyor ama çok kısa sürede muhtemelen yere indirecek. Dolayısıyla bu bir risk oluşturabilir su baskınları ve sel bakımından. Ünye'ye gidelim. Bakın biraz daha doğusuna gittiğimizde bu yağışın miktarı artıyor. Bakın 30 kilogramlara geliyor. Ordu'da yine 25 kilogramlar. Yarım gün, çeyrek gün içerisinde. Yani Samsun'dan başlıyor. Ordu, Giresun, Giresun'da da yine 15 kilogram ama yani bu yağış çok kısa sürede yere iniyor. Dolayısıyla bir su baskını, sel riski ortaya çıkartabilir. Trabzon'daki yağışlar da sıkı sağanaklar şeklinde ama 2 günün toplamı 15 kilogramı bulmuyor. Geliyoruz sıcaklığa. Şimdi o sıcağın girişini göreceksiniz. Şöyle markerları da kaldırayım. Belki daha iyi görülür. Bakın o Basra sıcağının kademeli girişini görüyorsunuz. Renkler kızarıyor iyice batı bölgelerde de, iyice orta bölgelerde, yurdun büyük kısmında. Yüzde neredeyse 70-80'i Basra Körfezi üzerinden geliyor. Dolayısıyla kuru geliyor. Şimdi İstanbul'la başlayalım. Bakın küçük tırmanış var ama dip toplamda yaklaşık 30 derecelerde gerçek sıcaklık, 35 derecelerde de hissedilen sıcaklık var. Şöyle arada birkaç gün 33-34'leri zorlayacak. Geldik başkent çevrelerine. Bayağı sıkı sıcak var. Şöyle 36 dereceyi buluyor. Bakın görüyor musunuz? 35, 32, 36 dereceye dayanıyor sıcaklık.
Ardından bir düşüyor. Sonra tekrar bir artış var. 35 derecenin üzeri ayın 25'inden sonra arada böyle 36, 37, 38'lere doğru gidiyor. İzmir'e geldik. İzmir birkaç gün geriden, hani bugünlerde başkent ısınıyor, İç Anadolu ısınıyor dedik. İzmir şöyle bir sıcaklığını 35 derecenin altına çekip hafta sonunda 38-39 dereceye dayanacak. Bodrum tabi nemle biraz boğuşuyor. 28-29 derecelerdeki sıcaklık 36 derece hissediliyor. Antalya 39-40 derecelerde hissedilen 32 derecelik 31 derecelik gerçek sıcaklık var. Adana çevrelerinde 44 derece görüyor musunuz? Hissedilen gerçek sıcaklık 36,5-37 derece. Tam gaz yaza devam ediyoruz. Yani hiçbir şekilde yavaşlama söz konusu değil. Hemen gidelim Diyarbakır'a. Bugünlerde 41-42 dereceler var. Ardından 38-39'a iniyor. 40'lı değerler tekrar geliyor. Ne zaman? Ayın 25'inden sonra. Zaten indiği yerde 39 derece zaten. Trabzon çok dalgalanmıyor. 27-28'ler 35 hissedilen. Samsun 28-29 35 derece hissedilen. Ordu'ya gidelim. Ciddi bir sıcaklık dalgalanışı yapmayacak cumartesi günkü yağış. Ama şöyle bir hani bir dalgalanma yağışla beraber bir hava soğumuş gibi hissettirir ama arkasından tekrar sıcaklık yükselecek. Hemen rüzgara da dönüp bakalım. Beykoz'da başlayalım İstanbul'da. Ne zaman yükseliyor tekrar? Cuma, cumartesi. Bugünlerde yaklaşık orta kuvvette. Hani hamlesi bile 30 kilometreleri ancak buluyor. Anlık rüzgarı yükseldiğinde böyle evet esiyor gibi hissettirir ama hafta sonu itibariyle yine kuvvetli rüzgarı hamlesinin 48-49 kilometreleri bulduğu rüzgarlara geri dönüyoruz. Batı Karadeniz'e geldik. Yaklaşık orta kuvvetli, hatta altında rüzgarları var önümüzdeki 5-6 günlük dönemde. Çanakkale esiyor mu? Hafta sonunda esecek. Cumartesi, pazar, hatta cumadan itibaren kuvvetli rüzgar sınırına girecek ama yarın hani arada böyle sert. Ondan sonra gelelim İzmir'e. İzmir'de de Perşembe Cuma rüzgar biraz kuvvetleniyor. Fırtına seviyesinde değil ama sert rüzgar. Bodrum orta kuvvet sınırları içerisinde. Hamlesi yalnızca orta kuvvetin üzerine çıkıyor ve önümüzdeki bir haftalık dönemde bu durum çok değişmiyor. Antalya orta kuvvet sınırı içerisinde önümüzdeki 4-5 gün. Silifke orta kuvveti biraz aşacak hamlesi özellikle. Ne zaman? Perşembe, Cuma. Adana'ya geldik. Gün ortalarında sert, sabah akşam zayıf, sakin bir hava var. Samsun orta kuvvet sınırı içerisinde, Trabzon orta kuvvet sınırı içerisinde, hatta orta kuvvetinde altında rüzgarlarla beraber. Evet arkadaşlar, anlatacaklarımız böyle. Sizi daha fazla yormayalım. Maalesef yağışımız yok. Sıcaklıklar yükseliyor. Marmara hissedilenle boğuşuyor. Orta ve güney bölgeler, özellikle orta bölgeler, Ege, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu. Şöyle karasal alandan kıyıya doğru uzanıyor. Zaten Basra Körfezi'nden gelen sıcağın rotası da böyle. Güneydoğu'dan giriyor. Doğu Anadolu'ya, İç Anadolu'ya, Ege'ye doğru ilerliyor. Tekrar görüşeceğiz. Yine orman yangınları bakımından tedbir, dikkat diyoruz ve hepimize yine geçmiş olsun diyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.